Evet, turbo ile ilerliyoruz. Bakalım kaç dedektif buna ihlal yok diyecek. Ya insaf, bari bir ekrana bakın da öyle ihlal yok işaretleyin, değil mi? Hı? Bakın buna ihlal yok diyecekler. Bazı dedektifler. Evet. Tıkladık. Bakalım. Bakın. Bu kadar ihlal yok diyor. Bu kadar kişi ihlal yok diyor. Bunlar da böyle dedektif. PUBG hala buna çözüm bulacak. Halbuki dediğim gibi. Ne bileyim, %82'nin altına düşeni TP de vermeyeceksin. Hediye de vermeyeceksin. Zaten hediye alamaz TP vermeyince. Çünkü TP aldıkça bu bar doluyor, değil mi? Yani o kadar basit.